Arkadaşım ben Nuh Hoca. Dersime hoş geldin. Evet, bakalım bugün Nuh'un gemisi hangi koya demirleyecek değil mi? Aslında üç ders önce nereye girdik? Özdeşlikler konusuna girdik seninle birlikte. İki tane özdeşlik videosu çektim. Arkasından da çarpanlara ayırma videosu çekildi. Bunları dinledin, izledin, öğrendin. Şimdi ise sadeleştirme konusu. Burada yeni bir şey öğrenecek miyiz? Hayır. Aslında yeni bir şey öğrenmeyeceğiz. Ya ne yapacağız hocam? Şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz yaklaşık yedi sekiz tane çarpanlara ayırma tekniklerini kullanarak verilen çok terimleri çarpanlarına ayırıp sadeleştireceğiz. Geri kalanları toplayacağız. Yapacağımız aslında tek şey bu. O zaman hemen başlıyoruz. Yani bu konuyu iyi yapabilmen için yapman gereken şey mutlaka çarpanlara ayırma konusuna hakim. Özdeşlikler konusuna hakim olmaktır. Onu biliyorsan hiç problem yok. Hemen ilk örneğimizle başlayalım. T Y T kitabımdan hemen sayfamı açtım. Bakın ne diyor? dört x eksi dört y bölü iki y eksi iki x ifadesinin en sade şekli neye eşittir? Yani bana sadeleştir diyor. E bakıyorum ya x'in de ortak çarpanı kim var? Yukarıda dört var. E dört parantezini alsam burası x eksi y yapar mı? Evet. Peki aşağıda kim var? iki parantezini alırsam y eksi x yapar mı? Elbette. dört ile iki sadeleşirse iki kalır mı? Kalır. Şimdi bakıyorum x eksi y ile y eksi x de birbirine benziyor. Ama şunu eksi parantezini almalıyım ki bak şöyle burası da ne olsun? X eksi y olsun değil mi? Bu defa şunlar birbirini götürür ve cevap eksi iki olarak bulunmuş olur. Sakın işlem hatası, işaret hatası yapma. Peki çarpanlar ayırmada hangi tekniği kullandık? Ortak çarpan parantezini aldık. Değil mi? Bu kadar. Ortak çarpan parantezini aldık. Hemen ikinci örneğime bakıyorum. X küp y kare eksi x kare y küp bölü x kare y eksi x y kare ifadesinin en sade şekli neye eşittir? Hemen yukarıdaki ifadeye bakıyorum. İki terimli. Ortak ne var? X kareler var, y kareler. O zaman diyorum ki ben bu arkadaşı x kare y kare ortak çarpan parantezini alırsam burada x kalır, diğer tarafta y kalır. Peki. Aşağıya baktığımda ise paydada x y ortak çarpan gözüküyor. Ve bu da x eksi y olur mu? Olur. E, x'ler, x eksi y'ler birbirini götürür. X'lerin biriyle y'lerin biriyle sadeleştirince işlemin sonucu bakın en sade hali x çarpı y olarak bulunmuş olur. Peki hemen sekizinci sorumuza gözümüz ilişiyor. Bakalım. İlk iki soruyu ortak çarpan paranteziyle yaptık. Peki sekizinci soru. Şimdi bakıyorsunuz dört tane terim var ama dördünde de ne yok? Ortak bir çarpan mevcut değil. O zaman diyorum ki ben bunu gruplasam, yani ne yapsam?
X küp artı x kareyi bir grup, x artı bir grup yapsam. Peki ne geçer elime? Bakın ilk grubu x küp artı x kareyi x kare parantezine alsam ortak çarpan parantezinden x artı bir olur mu? Olur. Diğeri de zaten neydi? X artı birdi. Bakın iki terimin ortak çarpanı x artı bir oldu. Aşağıda ne var? X kare artı bir. Hayır. O zaman yukarıyı şimdi x artı bir ortak çarpan parantezine aldığımda, istersen onu şuraya çözüyorum bakın. X artı bir ortak çarpan parantezine aldığımda ne olacak? X kare artı bölü x kare artı bir. Eyvallah. Ve şunlar sadeleştiğinde en sade hali x artı bir olarak bulunmuş olur ki cevabımız Denizli'dir. Peki burada neyi kullandık? Hangi teknik? Gruplandırarak ortak çarpanlar, çarpan parantezine aldık. Peki. Gelelim dokuzuncu örneğimize. Sanki iki kare farkı burada bağırıyor değil mi? A kare eksi dokuz. dokuzu ben üçün karesi diye yazarsam ne oldu? A kare eksi üçün karesi. Yani iki kare farkı ifade. Peki bu da neydi? A eksi üç çarpı A artı üç olarak çarpanlarına ayrılıyordu böyle. Aşağıda kim var? A artı üçümüz var. Harika. A artı üçler birbiriyle sadeleşir. A eksi üç olarak bulunmuş olur ki cevabımız nedir? Bursa şık. Tamamız herhalde. Evet, devam ediyoruz şimdi. Bir diğer örneklerimize bakalım. Şöyle kaldırayım ve üçüncü soru bir tarafta dursun. Üçüncü sorumuz bir tarafta. Onuncu, on bir ve dördüncü sorular. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Şöyle bir süzelim soruyu. A çarpı A artı üç artı üç A artı dokuz bölü A kare artı üç A. Şimdi yukarıya bu haliyle baktığımda ortak bir çarpan yok. Ama ben şu arkadaşı üç parantezini alırsam burası da A artı üç olur mu? Bakın ufak bir dokunuş yaptım. Hemen ortak çarpan çıktı. A artı üç, A artı üç. O zaman diyorum ki ya A artı üç parantezini alsam yukarıyı, A artı üç parantezini aldım. Burada ne kaldı? A, orada da A kaldı. A artı üç. Aslında yukarıdaki ifade neymiş? A artı üçün parantez karesi. Peki aşağıya bakıyorum. İkisinde de ortak çarpan A var. A parantezini hemen alıyorum. Harika. A artı üç. A artı üçler birbirini götürür ve cevap A artı üç bölü A olarak bulunmuş olur. Veya yazarımız bunu şöyle yazmış. üç bölü A, tamam. A bölü A'dan artı bir. üç bölü A artı bir. Yani ya da bir artı üç bölü A şeklinde. Sakın hemen telaşa kapılmayın cevaplarda yok diye. Bunlar bu kalemun gibidir. Birbirine yerini değiştirip yerlerine yazılabilir. Gelelim bakın dördüncü sorumuza. Karmaşık bir soru, uzun bir soru gibi duruyor. Ama şöyle bir inceleyelim. X eksi y var, y eksi x'in karesi.
Derece çift olunca rahatlıkla ben şunu çizip üzerini x eksi y'nin karesi yazabilirsin değil mi? Hiçbir problem yok. Derece çift nasıl olsa. Ve aynı olsun. E, x eksi z var, z eksi x var. E diyorum ya bu da z eksi x olsa. Ya bunu değiştireceğim. Çünkü derecesi çift olanı değiştirirsen işaretle uğraşmak zorunda kalmazsın. Z eksi x'in karesi diye yazar. Tamam mıyız? Tamamız. Peki gelelim aşağıya. Aşağıda ne yapacağım? Dört terim var. Dördünde de ortak bir çarpan mevcut değil. Bakın x üç tanesinde var. Z iki tanesinde var. Y ikisinde var değil mi? O zaman gruplayalım. Ne yapalım? Diyorum ki şu arkadaşı bir grup yapayım. Şu arkadaşı da bir grup yapayım ama eksi parantezine alınacağı için şurayı da eksi yapmam gerekiyor. Tamam mı? Tamam. Peki şimdi geliyorum. Yukarıda ortak olan çarpan x eksi y ve z eksi x var. O zaman diyorum ki x eksi y çarpı z eksi x parantezine almış olsam, bakın bu tamam, bu gitti. Burada z eksi x'imiz kalır bir tane. Burada da x eksi y'nin birini aldık. X eksi y'miz kalır. Artı x eksi y. İşte bölü devam ediyorum. Şurayı x parantezine alırsam z eksi x. Tamam hocam. Burayı da eksi y parantezine alırsam o da z eksi x olur. Harika. O zaman diyorum ki ya şurayı bir düzenleyelim. Z eksi x parantezine alırsam bakın ne olur? X eksi y. İnsan bu kadar işlemi yapınca kendisiyle gurur duyuyor değil mi? Hele de hatasız yaparsanız. Bakın z eksi x'ler birbirini götürür. X eksi y'ler birbirini götürür. O zaman bizim elimizde kalan sadece burası var. E burada da x'ler birbirini götürür. Ne kaldı geriye? Sadece z eksi y olarak bakın Bursa şekli olarak bulunmuş olur. Sakın sen bunları şu ana kadar yapmakta hata yapıyorsan korkmuyorsun. Gayet basit. Yeter ki kuralına göre oy. Hakların neyse onları kullan. Hemen onuncu örneğimize geçiyoruz. X artı y'nin karesi eksi on altı bölü x artı y eksi dört ifadesinin en sade şekli. Ya diyorum bu on altıyı ben dördün karesi diye yazsam. Yukarısı iki kare farkı olmaz mı? Bakın x artı y'nin karesi eksi dördün karesi. Ne diyorduk? X artı y eksi dört çarpı evet x artı y artı dört. Bölü x artı y eksi dört. Güzelce şu arkadaşlar sadeleşir. Cevap x artı y artı dört olarak x artı y artı dört Edirne şıkkı olarak karşımıza çıkmış oldu. Tamam mıyız? Tamam. Peki devam ediyoruz. Hemen on birinci soruya baktığımda şuradaki gözüme a kare eksi b kare ilişiyor.
O zaman diyorum ki ya burayı da eksi parantezine alırsam burası A eksi B olur mu? Olur. E A kare eksi B kare iki kare farkı değil mi? Evet. Peki ben o arkadaşı A eksi B çarpı A artı B diye yazabilir miyim? Evet. Burasının da eksi parantezinde o da A eksi B. Tamam hocam. Bölü. Burası da bir eksi A eksi B. Bunda yapacağım bir şey yok. E diyorum ki yukarıya bakın. Ortak kim var? A eksi B çarpanı. A eksi B parantezini alırsam diyorum. Burada A artı B eksi bir kalır. Şimdi aslında şu arkadaş da A artı B eksi bir ile sanki bir eksi A eksi B birbirine benziyor değil mi? Sadece şu aşağıdakini eksi parantezini alırsam işte A artı B eksi bir yukarıdakiyle aynı. O zaman A eksi B bölü eksi bir. O da B eksi A olarak, yani cevabımız Adana şıkkı olarak bulmuş olur. Ama ne yapıyoruz? İşarete kesinlikle çok dikkat edin. İşte yani dikkat edersen şimdiye kadar çözdüğümüz örneklerde aslında yeni öğrendiğimiz bir şey yok. Üçüncü videomuzda size ne anlattık? Çarpanlara ayırma. Ondan önce de özdeşlikler. İşte o konulara hakimsen burada güzelce verilen ifadeleri parçalıyoruz, çarpanlarını ayırıyoruz. Sadeleşenler sadeleşiyor, kalanları topluyoruz. Değil mi? Evet, gelelim hemen beşinci örneğimize. A B eksi A C artı X B eksi X Y bölü C eksi B ifadesinin en sade şey. Yine diyorum ben bunları gruplandıracağım kardeşim. Şunları bir grup, şunları bir grup yapsam. Bakın şurayı A parantezine alsam B eksi C. Burayı X parantezine alsam B eksi C. B eksi C parantezine alsam yukarıyı A artı X, artık biraz kaza basalım. C eksi B. Vay. B eksi C, C eksi B. Diyoruz ki sen birbirine sadeleşirsin ama eksi gelir. O zaman cevap eksi A eksi X olarak bakın Edirne şıkkı olarak bulunmuş oldu. Tamam mıyız? Tamamız. Peki devam. A kare eksi iki A B eksi üç B kare bölü A kare eksi B kare ifadesinin en sade şekli. Harika. Yani bu kalemun gibi birbirine çevirip duruyoruz. Üç terimlerin çarpanlarına ayrılması yukarısı. Aşağısı iki kare farkı. Hemen diyorum ki biz burayı ne yapıyorduk? A çarpı A diye ayırıyorduk. Burayı üç B çarpı B diye ayıralım. Bakın çarpıp topladığımızda çarptığımızda eksi üç B kare, top, B kare yapmalı. Topladığımızda da eksi iki A B yapmalı. O zaman diyorum ki şunu eksiyle vereyim. Bak şunları şöyle çarpsam. Eksi üç A B artı A B eksi iki A B. E aşağısı da zaten belli. iki kare farkı. Yani şu oldu. A artı B çarpı A eksi üç B. Peki hangi yöntemi kullandık? üç terimlinin çarpanlarına ayrılması. Aşağıda A eksi B çarpı A artı B. Hangi özdeşlik? iki kare farkı. A artı B'ler gider mi? Gider. O zaman işlemin sonucu A eksi üç B bölü A eksi B olan Ceyhan şıkkı bulunmuş oldu. Tamam mıyız?
Peki altıncı örneğimiz hemen. X eksi y'nin karesi artı x eksi y. E diyorum ki ya ben bunu x eksi y'yi bir paranteze alırsam, bir grup yaparsam yukarıda x eksi y'nin karesi eksi x eksi y var. O zaman x eksi y parantezini aldığımda burada x eksi y artı bir gelir. Bölü x eksi y artı bir. Belki aklından şu geçebilir. Ya hocam ya yukarıda bu x eksi y artı bir oluşmasaydı? Oluşur, oluşur. Oluşmak zorunda. Yoksa sadeleşmez değil mi? Emin ol yazarlarımız hazırlarken sana ellerinden geldiği kadar sadeleşecek ifadeler veriyor. Sen yeter ki korkusuzca üzerlerine git. Peki devam ediyoruz. Bakın bir yedinci sorumuz ve bir de on üçüncü sorumuz var. Yedinci sorumuzda y eksi x'in karesi, burada x eksi y'nin kübü. Önce diyorum ki bunun derecesi çift olduğu için ben burayı x eksi y'nin karesi diye yer değiştirdim. E hocam burayı y eksi x diye değiştirsek olmaz mıydı? Olurdu ama o zaman önüne eksi işareti koymak zorundaydın derecesi tek olduğu için. Onun için çiftleri değiştirirsen daha avantajlı olur. Ve diyorum ki şimdi x eksi y'nin karesi parantezini aldığımızda bakın burada bir, orada da eksi x artı y kaldı. Bakın aşağıda da yine eksi x artı y artı bir. Bu arkadaşlarımız birbirinin aynısı sadeleşti ve cevap x eksi y'nin karesi ki y eksi x'in karesi, bunlar aynı şeylerdir. Sonuç ulaşmış oldu. Tamam mı? Tamam. Peki. Devam ediyoruz on üçüncü örneğimiz. dört x eksi parantez x artı y'nin karesi bölü x kare eksi y kare. Aşağıyı tanıyorum. Bunda problem yok. Burası zaten deminden beri yaptık iki kare fark. Ama yukarıdaki neye benziyor? Değil mi? Ne dersin? Şu haliyle bir şeye benziyor. Ama bir açalım. dört x y neydi? Tam kare ifade açarsak birincinin karesi x kare, eksi işareti olduğu için önde eksi x kare artı iki x y eksi iki x y, tamam hocam, artı y kare eksi y kare oldu. Bölü x kare eksi y kare. Hmm. Diyorum ki ya dört x y eksi iki x y şuradan gider iki x y kalır. Hatta biz yukarıya eksi parantezini alırsak bakın şöyle bir şey gelir. Eksi parantezinde x kare eksi iki x y artı y kare. İşte yakaladık arkadaşlar. Bölü x eksi y çarpı x artı. Ne yakaladık? Güzel, büyük bir balık yakaladık. Çünkü ben artık şunu biliyorum ki x kare eksi iki x y artı y kare nedir? Tam kare bir ifade. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Aradaki işaret eksi olunca da bu arkadaş x eksi y'nin nedir? Kare açılımıdır diyelim. Bu da x eksi y bölü x artı y. Tamam hocam. Güzelce x eksi y'nin biriyle x eksi y gider. Ama şu eksiyi de dağıtırsam işlemin sonucu y eksi x bölü x artı y olarak bulunmuş olur.
Y eksi x, y eksi x. Bakın A ve D şıkkına görüyor musunuz? X eksi y bölü x artı y, y eksi x bölü x artı y. Elbette ki biz ne diyoruz? Cevap Denizli'dir diyor. Evet, ne diyorsun? Anlayabildik mi? Değil mi? Anlaşılmayacak hiçbir durum buralarda yok. Yeter ki konuya hakim ol. Hemen istersen birkaç tane daha soru çözeyim sana bakın. Biraz daha şöyle şu tip örnekler bakalım. Şu sadeleştirmeleri geçelim. Şu sadeleştirmeler zaten bildiğimiz şeyler. Bunlara keza yine öyle. Bakın şu ifadeler a eksi b eşittir üç olduğuna göre yine ifadeyi a eksi b'ye göre. Gerçi isterseniz şunu bir çözeyim ben. Bir on yedinci soruyu. Evet. Diyorum ki ya bana a eksi b verildiğine göre demek ki bunu kullanacağım. E peki şimdi ne yapayım? A kare eksi b kareyi bir grup. Burayı da bakın eksi parantezine alıp bir grup yapayım. Yani şu oldu yukarısı a eksi b bölü a artı b. Tamam hocam. Eksi a eksi. Harika. Bölü. Aşağıya bakıyorum. A kare eksi b kare artı iki b eksi bir. Aa, burada biraz ortalık karışık. Şöyle yapalım. A kareyi ayıralım. Eksi geri kalanları bakın b kare iki b ve bir olduğu için onları tek bir grup yapıyorum. Eksi parantezini aldım. B kare eksi iki b artı bir. Aa, tanıdık bir ifade değil. Bakın şurası ne oldu? B eksi birin parantez karesi. Yani aşağıdaki ifadede şu oldu. A kare eksi b eksi birin parantez karesi oldu. Tamam mıyız? Tamamız. Devam ediyoruz. Şimdi diyorum ki şu arkadaşı kalemin rengini değiştireyim. Bakın şurayı A eksi B parantezini alırsam burada A artı B eksi bir gelecek. A artı B eksi bir. E aşağıya da yine iki kare farkından bakın şu kısım A eksi B artı bir çarpı A artı B eksi bir gelecek. E bakıyorum ki A artı B eksi bir ile A artı B eksi bir birbirine eşit. E sonuçta A eksi B bölü A eksi B artı B. E A eksi B'yi de üç olarak vermişler değil mi? Şöyle üç. Buraya da üç yazarsam dört olur. Yani cevap üç bölü dört olarak temiz bir şekilde bulunmuş olur. Ne dersin? Oldu zannedersem değil mi? Evet. Demek ki bu tip sorularda da verilen ifadeyi çarpanlarla hep sadeleştirip en sade şekliyle işlemi sonuçlandırıyorsun. Peki. Bakalım başka ilgimizi çeken bir soru. Evet, on sekiz aynısı. Biraz öncekinin on yedinci soruyu ama on dokuzuncu soruya bakıyoruz. Diyor ki m kare artı mx eksi altı bölü x kare eksi iki x eksi üç ifadesi sadeleşebilir bir kesir olduğuna göre m'nin alabileceği değerler çarpımı nedir? Ne demek? Yani şimdi on iki bölü on sekiz ifadesi sadeleşebilir bir kesir midir? Evet. Niçin? Çünkü ikisinin de ortak çarpanı var. Bakın burası iki çarpı altı, burası üç çarpı altı. Altılar birbirini götürüyor. Peki on beş ile on yedi sadeleşebilir bir kesir midir? Hayır. Niye? Ortak bir çarpanları yok. İşte mantık bu. Eğer bana bu arkadaş sadeleşebilir diyorsa demek ki Yukarıdaki terim aşağıdaki terimin bir çarpanına bölünüyor. O zaman ben aşağıdaki ifadeyi çarpanlarına ayıracak olursam, bakın ne yapıyorduk? Burayı eksi üçe bir diye parçalarsam, yani x eksi üçe x artı bir. Ha bu ne anlama geliyor? Ya x kare artı mx eksi altı x eksi üçe tam olarak bölünecek ki anca sadeleşsin. E peki x eksi üçe bölünmesi demek, burada x yerine üç yazarsam sonucun sıfır olması demek. Polinomlardan hatırla, artı mx eksi altı. Ne dedik? X yerine üç koyduğumda, bakın üç koyduğumda bu sıfır olacak. O zaman ne yapar? dokuz artı üç m eksi altı eşittir sıfırdan, m buradan eksi bir. Bitti mi? Hayır. Ya x artı bir ile de sadeleşebiliyor olabilir, değil mi? O zaman bir de burada x yerine eksi bir koyarsam bakın şöyle yine sonucun sıfır çıkması lazım. Yani diyorum ki bir eksi m eksi altı sıfırdan m buradan kaç çıkar? Eksi beş olarak bulunmuş. M'nin alabileceği değerler çarpımı nedir? Eksi bir çarpı eksi beşten artı beş olarak bulunmuş. Bu iyi oldu. Bu farklı bir soruydu. Demek ki ifadenin sadeleşebilmesi için kardeşim paydaki bulunan ifadenin çarpanlarına bölünmek zorunda. yirmi beşinci soru hemen gözümüze ilişsin. Evet, burada da bir çarpma var ama a üzeri beş eksi a küp eksi a kare artı bir bölü a kare eksi bir çarpı bir bölü a artı birin karesi eksi a ifadesinin en sade şeyi. Şimdi öncelikle ben ne yapacağım? Parçalayabildiğim kadar ifadeyi parçalayayım. Çarpanlarına ayırayım. Mesela ne yapayım? Şurayı bir grup yapayım. Şuraya eksi parantezini alıp bir grup yapayım. Ve yukarısı bakın a küp parantezinde ne olur? A kare eksi bir. Tamam hocam. Eksi a kare eksi bir oldu mu? Evet. O zaman yukarıyı ben a kare eksi bir parantezini alabilirim. Yani burası şu oldu. A kare eksi bir parantezinde a küp eksi bir oldu. Harika. Peki bunun paydasında kim var? A kare eksi bir var. Zaten şu arkadaşlarımız sadeleşecek, çarpı. Şimdi buraya baktığımda burası a artı birin karesi eksi a. Diyorum ki şurayı bir açsam. Çünkü bu haliyle elimde bir şey yok. Yani o da şu olur mu? A kare artı iki a artı bir eksi a. Hmm. Bu da iki a'dan a çıktı a. Yani şu oldu. A kare artı a eksi bir. Bu aslında tanıdık bir ifade. Nereden tanıdık? Bakın a küp eksi biri açtığımızda onu şuraya yazıyorum. A küp eksi bir bölü ne kaldı şimdi? A kare artı a artı bir. Peki a küp eksi birin özdeşi neydi? Hemen a eksi bir çarpı a kare artı a artı bir bölü, görüyor musun? A kare artı a artı bir. Şu arkadaşlar da birbirini götürür ve cevap a eksi bir olarak bulunur.
Ne dersin? Harika bir soru olmuş değil mi? Yazarımızın <laughs> eline sağlık diyorum. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizi burada bitiriyorum. Ancak bu kadar soru bu konuyu öğrenmene yetmez. Bu kalemunları bu kadar kısa üç beş soruyla halledemezsin. Onun için ne yapıyoruz? Mutlaka elindeki kaynaklardan bol bol soru çöz. Öncelikle çarpanlara ayırma ve özdeşliklere tam hakim oluyoruz. Arkasında da bu sadeleştirme soruları hem T Y T'de hem A Y T'de hem de matematiğin diğer konularında çalışırken, yani trigonometride, türevde, integralde çalışırken, geometride çalışırken inan her yerde karşımıza çıkacak bu kalemunlar. Onun için iyi öğrenelim ve bunları ne kadar iyi öğrenirsen ayakların yere o kadar sağlam basacak ve kendine güvenin gelecek. Evet, ne diyoruz? Hayali olanın bahanesi olmaz. Nuh Hoca'yı takipte kalıyoruz. Nuh Hoca'yı takipte kalıyoruz ki iki bin yirmi üç senin hayallerini gerçekleştirdiğin yıl olsun. Görüşlerini ve düşüncelerini mutlaka videonun altına yazmanı, kafana takılan her şeyi benimle paylaşmanı istiyorum. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.